Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlere ben neyi göstereceğim? Roblox'un hileli APK'sini yüklemeye çalışacağız. Arkadaşlar ben şöyle yaptım. Daha indirmedim, sizinle beraber göreceğim. Roblox hile APK dedim. Böyle Roblox hile APK dedim. Happy Mod'dan ben daha çok indiriyorum çünkü Happy Mod daha iyi. Çünkü Poppy Playtime falan filan onları ben oradan indirmiştim. Birazcık zar zor söylüyorum. Şimdi ben arkadaşlar şu son sürümü yükleyebilirim. Yani sınırsız para diyor bu gördüğünüz üzere ama gerçek mi bilmiyorum. Yani şimdi hadi şuna basalım bir. Ben yüklüyordum zaten arkadaşlar. Video çekeyim dedim. Şimdi bunu yine de indir dedik. Ayrıntılara bakalım. 138 MB. Siz de isterseniz yükleyebilirsiniz. Şu an bekleyeceğiz. Aslında biraz sizinle beraber birazcık bekleyelim. Bu arada ben artık Brawl Stars oynamıyordum. Fakat artık oynuyorum. Bir de arkadaşlar sizlere yani hani böyle şeyler oluyor ya, şöyle şöyle yaz işte, tatlış bir katil kız çiz falan filan yazılıyor ya arkadaşlar. Öyle bir tane resim oluşturuluyor. Onlarla ilgili bir tane uygulama önereyim. Bir şu Umagic diye bir şey var. Umagic. Oradan yapabilirsiniz. Olmadı başka bir videoda buradan neler yapabiliriz diye gösterebilirim size. Bir de AI Sanat diye böyle bir tane şey var. Ondan da yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben bu şeylere böyle ayıcıklı bir de şöyle şeyleri nereden buluyorum? Bir dakika. Ana dur. Onu nereden buluyorum? Hemen göstereyim. Onu bir dakika arkadaşlar, kafam karıştı. Ha, bu ayıcıklı şeyleri ben nerede lan? Arkadaşlar unutmuş olabilirim. Hangi yerden aldığımı. Şu Cool Fonts galiba. Ha, evet arkadaşlar, şu Cool Fonts'tan alıyorum. Burada arkadaşlar hem kendi yazınızla bir klavye oluşturabilir hem de yani başka şeyler yapabilirsiniz. Rar diye bir tane uygulama yükledim. Ben açılmayan, sıkıştırılmış uygulamaları açabilir diye düşündüm. Fakat açmıyormuş. Yalan. Diyor ki abone ol şöyle böyle. Neyse boş verin. Rich TV var arkadaşlar. Buradan Trubetu'nun da Trubetu <coughs> arkadaşlar birazcık sesim kısaldı. İşte Trubetu falan filan indirebilirsiniz. Yani Aspiko, Aspiko, Askipo falan var. Ben buradan sorularımı soruyorum. Onlar da cevap veriyor falan filan. Böyle yani ben arkadaşlar daha çok K-pop'a baktığım için burada çok da bir şeye bakmıyorum da. Yani arkadaşlar bana da abone olun lütfen Allah rızası için. Yani yalvarmıyorum. İsterseniz olun. Benim bir de Pinterest'im var. Orada arkadaşlar bir sürü şey yapabiliyorum. <coughs> Yani çok iyi. Bir de arkadaşlar ben internete çekmediği yere geldiğim için çekmiyor olabilir mi? Bir dakika. Yer değiştirmeye çalışsak şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar artık yüklensin ya. Çok yavaş gidiyor. Olmadı arkadaşlar ara veririm. Öyle yaparım. Bir de arkadaşlar daha ne gösterebilirim sizlere? Bilmiyorum ki. Ibis Paint kullanıyorum bildiğiniz üzere. Tabii çok Ibis Paint'ten çok da iyi şeyler çizemiyorum. Yani CapCut'tan arada sıra girerim. Çok da nadir, çok da sır, işte çok da girmem. <laughs> Yani öyle. Biz bir yine de ara verelim arkadaşlar. Sonradan sizlerle şey yaparız. Bir dakika, duraklatma var mıydı? Tam da emin değilim. Oo. Duraklatma yoktu galiba arkadaşlar. Şimdi bir şey yapacağımdan korkuyorum. Yanlışlıkla kapatırım. Falan filan. Arkadaşlar kaç dakika geçti aradan? Hala 13 megawatt mı yüklendi? Neyse arkadaşlar, yorumlara bana oyun istekleri söyleyebilir misiniz? Yani oyun önerileri verir misiniz? Çünkü ben çok da oyun oynamıyorum gördüğünüz üzere. Tek Brawl Stars, bir Roblox oynuyorum. Bir de Yandere Chan oynuyorum. Arkadaşlar ben Yandere yüklemek istiyorum. Bir gün bursluluğu kazanayım arkadaşlar. Bu arada bursluluğu kazananlar var mı? Yorumlara yazsın. Ben kazanamamışım arkadaşlar. Yani kaç puan aldığımı söyleyeyim mi arkadaşlar? Bilmiyorum da. 446. İyi değil mi arkadaşlar? 500 olması da gerekli değil herhalde. Çok gıcık oldum. Ama neyse arkadaşlar. Öbür yıla belki katılırım, belki katılmam. Yani ta oralara gittim. Oradan sınavlara girdim. Geldim ta buraya. Oo, bu ne? Neyse arkadaşlar. Play Store'dan ben şu an Robux şey falan çok düşündüm. Sonra karşıma bir tane şey çıktı. Beraber deneyeyim dedim. Bir şey çıktı işte anladığınız üzere. Arkadaşlar şey neydi? Neyse. İngilizce öğrenmek için çok da bir şey yüklemedim. Okulda öğreniyorum. <laughs> Okulda da İngilizce dersini herkes öğreniyor zaten. Ben şimdilik bir kapatsam mı? Neyse arkadaşlar. Bekleyelim azıcık. Bu arkadaşlar çok yavaş. Aa, bekleniyor derken. Bir dakika. Aa, daha hızlı yükleniyor dermişim. O KB ne alaka arkadaşlar? Arkadaşlar virüs mü yapıyorum? Ne yapıyorum? Ödüm koptu. <sighs> Arkadaşlar kapadım. Buradan şey yapmayacağım. Happy Mod galiba olmuyor. Ay. Roblox hile APK. Şundan yükleyelim. Ben buradan giriyordum. Ben burada olmaz diye düşündüm. Hadi bakalım bir deneyelim. Hadi bakalım. Şimdi indir diyoruz. Sonra arkadaşlar bu sitenin adı Playmod Store. Playmod.store. Şimdi tam kabul ediyorum. Nereden yüklüyorduk? Bu. Hayır. Ah. Hayır ya. Arkadaşlar bu ne? Ha, indiriliyormuş da. İndiriliyor mu? Ah. Neyse. Bekliyoruz. İndiriliyor mu belli değil ki. İndirseydi bu da şişik çıkardı arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum. Buraya basıyoruz. Evet. Ah. Şimdi indir. İndirir misin Allah rızası için? İndirildi niye demiyor bana indiriliyor diye. Allah'ım. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Yine diyorum arkadaşlar bakın. Aa, yükleniyor mu? Bakalım. 138 megabayt. Öbürküsü de ne kaçtı? O da 130'lardaydı. Arkadaşlar Yandere Simülatör'ün son sürümünü yüklemiştim galiba. 3,12 GB. Bakın arkadaşlar size gösteriyorum hemen. Gmi dosyalara girelim hemen. Gördüğünüz üzere açılmıyor mu? Bak. Bu ne? Allah aşkına bak. Çıkar da elim. Ne oluyor? Yani ben böyle beklesem bile şarjım bitene kadar bu mal mal böyle durur. Ne yapıyorsun kardeşim? Bu ne? Bug'a girmiş. Olmuyor arkadaşlar. Toplam ilerlemedi yani ilerlemiyor da. <laughs> Böyle bıraksam da olmayacak ondan. Arkadaşlar yani size bir dakika. Şu Yandere Çağını oynuyorum. Anahtar. Yandere Çağını oynuyorum. O Yandere Çağı'ndan da çok da bir şey yapmıyorum ama. Şu, ay. Ay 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 diye diye. Heh. Arkadaşlar burada Blackpink'in şu kızları var. Saatte işte görüntülü konuşma diye bakarken arkadaşım 32 şey gigabyte, gigabyte ne ala megabyte diyecektim. Arkadaşlar birazcık donmaya başladı. Acaba virüs mü yüklüyoruz? Yüklü olabilir miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor? Hareket ettiremiyorum şu an yemine. Anı satayım. Tövbe tövbe. Hah. Rahatladım.
Arkadaşlar bir videodan ne gibi videolar çekmemi istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Bir tane size hangi video çekeceğimi söyleyeceğim. Bu bir kerelik olabilir. Hangi video çekeceğim arkadaşlar? Ben öbürkü videolarımda bir video gelecek. O da yalan makinesi. Yani yalan, hani yalan makinesi oyunları var ya. Ondan yükleyeceğiz arkadaşlar. Denetleyeceğiz doğru mu? İşte öyle şeyler falan filan. Ama ben kardeşimi de yanıma çağırırım. Onlar bana sorar. Öyle. Arkadaşlar bir dakika. Bu var. Arkadaşlar bunun yüklenip yüklenmediğini sizlerle beraber görmek istiyorum artık. Başkaları gibi. Arkadaşlar yani yanlış anlamayın. Sizlere demiyorum. Yani bazıları şey yapıyor. Böyle işte bu yükleniyor falan filan diyor. Hiç denemeden bitiriyor. Ondan ben sizlere öyle göstermek istemiyorum. Ondan şimdiden böyle bekleyeceğiz beraber. <sighs> Bekleyelim. Aslında ara verebilirim mi bilmiyorum ama şuraya bassam video bitecek diye düşünüyorum. Şu kırmızı. Bassam video bitecek diye düşünüyorum. Ondan kapatamıyorum. Kaç dakikalık video oldu Allah bilir. Brawl Stars'ım arkadaşlar. Yani ilk açtım. Yani ilk açtım. 11 tane çıktı. 11 tane karakter çıkardım. Ne güzel. Godzilla. Gördüğünüz üzere zaten Godzilla şey var şu an sezonu. İşte Çizgi Stüdyo arkadaşlar. Çizgi Stüdyo'da ne işe yarıyor? Roblox yükleniyor, az kaldı. Ben şimdi Yandere Çağan'ı beraber bakalım. Arkadaşlar bunu nasıl yüklediğimi de başka videolarımda gösteririm sizlere. Şimdi şöyle. Ben şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar işte öf. Sesini açalım. Böyle. Arkadaşlar bu bunun anası. Bu da bunun kızı galiba. Ben bunu oynuyorum. Çünkü burada arkadaşlar daha güzel şeyler oluyor. Arkadaşlar şu Roblox şey yüklense baksak hemen birlikte. Oha ne oluyor? Böyle arkadaşlar böyle duruyor. Burada gülme var. Şuna basınca gülüyor ama bu kız da gülmüyor. Öbür kız da gülüyor. Arkadaşlar ben direkt yani burada donuyor. Siz birazcık bekleyin arkadaşlar. Açılacak gerçekten. Ben diyorum çünkü denedim bir sürü kere. Bir sürü kere. Yükleniyor. Bir dakika. Bir dakika ne oluyor? Yemin ederim oldu.
Az kaldı arkadaşlar. 20 MB kalmış. Şimdi açıklayacak zaten, merak etmeyin. Bu böyle. Evet. Gelecek ekran. Hadi bakalım. Ben direkt saldıracağım. <laughs> Evet. Oha, ondan nasıl oldu?
Such a pain, Senpai.
Ki
Can't believe you overslept again.
Biraz böyle bekleyin. Şimdi. Hocayı öldürmeye başlıyoruz arkadaşlar. Şunu alın zaten. Senpai görmezse hiçbir şey olmaz. Saldırmamız lazım. Donuyor birazcık oyun ilk başlarda. Aa! Nasıl bağırıyorlar baksana. Sana saldıralım da ilk önce sen gördün. Lan saldıramıyorum, koşuyorlar. Saldırsana. Arkadaşlar, basıyorum ataka. Ha, şu kızı öldürelim bir. Ananı satayım. Hadi gelin. Evet. Tövbe tövbe arkadaşlar, çok özür dilerim. Şimdi bir hiç kimse yok mu? Ha arkadaşlar. Bırak bırak. Şimdi arkadaşlar şeyler gelirse ananı satayım, ne bağırıyorsunuz? Kim bağırdı lan? Aa, kaç kaç kaç. Onlar görürse arkadaşlar yüzümüze sprey fıslatıyorlar. Biz de kanıyız. Aa, senpai senpai miydi? Senpai! Senpai! Aa! Sen gel bakayım sen. Sen mi gelir misin? Yeminle gelmiyor. Mal mısın? Neyse sen git. Arkadaşlar senpai'mize koştu. Oo, millet koşmuş arkadaşlar sizin. 4 dakika içinde milleti buraya getirdik. O yoğun. Arkadaşlar benden korkmalara gerekiyor. Neyse arkadaşlar. Yüklenmiş. Hemen bakalım. Videoyu bitirmem lazım çünkü. Annem ne oldu? Hı. Hemen bakıyoruz. Doğru olsun arkadaşlar. Yalan sağla döverim. Arkadaşlar. Tamam, hemen bakalım. İnşallah arkadaşlar, bak sizi düşündüğüm için gösteriyorum. Yani niye? Yalan mıymış? Canım, yalan mı? Yalan mı? Yalan mı arkadaşlar? Anlamadım ki. Neyse arkadaşlar, bu arayışımızın devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.